Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. <coughs> Ve arkadaşlar şu büyük kutudan cin çıktı gerçekten. <coughs> Yani çok sevindim. Şimdi cin geldiği için ben elmaslarımı biriktireceğim. Cin alacağım. <coughs> Ne oynayayım? Görevim ne var? Aa. Arkadaşlar bir saniye. Bence bu olsun. Bence bu olsun. Arkadaşlar şimdi izleyin beni. Onu yanlış bir yere kullandım. Arkadaşlar ortası bizim olunca çok iyi oluyor. Aa, onu alsaydım iyi olurdu ya. Bence bu karakter iyi değil. En iyi oynadığım karakteri alacağım. En iyi oynadığım karakter şu anda Poco. Hem Poco ile güzel oynuyorum hem de görevi var.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni seviyorsanız yani ikisini de yaparsanız bildirimleri açarsınız. Ben sizi tanıyorsam öyle bir şey yaparsınız. Look at the wheel. Vur abi, öldür hepsini, öldür öldür öldür. Abi alana gitmem lazım. Arkadaşlar ultiye son saniyede bastığım için yani ulti aktiflenmiyor. Aa arkadaşlar çok kötü oldu. Ya beyler şu ortaya alsanız yeter ya. Şu orta bizim olsa zaten kazanırdık. Arkadaşlar ben yeni bir kulübe geçtim. Siz de bizimle oynamak istiyorsanız benim oyunum bitince ben size bir kulüp göstereceğim, oraya gelin. Ama bakın ben belki ünlü olacağım. Sonra ne olacak? Sonra kulübümün ismini bilmeyeceksiniz. Bu kanalı da sileceğim. Mesela öyle bir şey olabilir. Ölüyordum. Abi ya. Neyse. Hep ben kazanamam nasıl olsa. Azıcık da onlar kazansın.
Arkadaşlar ne olur izin vermeyin. Hep kaybetmekten bıktım. Hayır, görmedim orayı. Neyse temizledik. Kanka temizledik. Sen burayı hallet, ben de karşıya gideyim. Ay. Ya kanka Allah için orayı niye yapıyorsun ya? Gel öldürelim şu adamı. Kazanalım. Orada duran adam var ya, çok sinir etti beni. Arkadaşlar çünkü yani biz saldırıyoruz. Bizim ikimiz öldü. Sen niye gelmiyorsun? Yuh abicim bu nedir? Böyle bir gerçekten böyle bir harita olsa ben burada bir rütbe kasarım. Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. <laughs> Enes Batur bay çok bilmiş. Arkadaşlar mega kutudan, yani mega kutu gelecek şimdi veya sonra. İnşallah bir efsanevi çıkar. Sandy mesela, Crow, Leon, öyle şeyler olabilir.
Çünkü çok seviyorum o üçünü de.
Not cool. I got a bone to pick.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Not cool. Musical mayhem.
Poco Loco.
Like whatever. Still friends.
Arkadaşlar az da ölüyordum.
Poco's Loco.
Poco Locos.
Like whatever.
Arkadaşlar böyle oyunlar çok güzel.
Let's get this party
Bence. Kız karakteri var. Erkek karakteri var. Yani nasıl desem. Hem kızlar da oynayabiliyor hem erkekler de. Bence iyi.
Give me a beat.
Aa. El Primo is here. Na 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 na. Poco Loco. El Primo is here. La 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 la. Na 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 na.
Party started. Wow, that sucks. Not cool.
Heh, inandım tamam tamam. Heh, inandım tamam tamam tamam. İnandım. Tamam tamam. Arkadaşlar tam 37'de durdu.
Let's get this party started. Wow, dude.
Allah'ım inşallah karakter gelir, amin. Allah'ım efsane ver veya karakter ver, amin. Lütfen lütfen lütfen. Bir de arkadaşlar en sondan Leon çıkıyormuş. Yuh derdim yani.
Oh, that's good. Too pretty for pain. Time for trouble. Not the face. Nice headshot.
Şimdiden 2 kupa. İdare eder.
Prime time, baby.
Ama bütün elmaslar benim olması gerekiyor.
Bullet storm.
Şimdi kupa 2 tane. Ama oraya geçersem de adam beni öldürür. Mecbur buraya gelecek.
Not the face.
Böyle de 4 kupa oluyor. Kim gelirse öldürebilirim belki. <laughs> Gelirse dedim ama gelmedi. Çok komik. Komik mi? Komik mi? Sen hala burada mısın? Burada mısın? Sen geldin mi? Geldim. Kör müsün? Kör müsün?
Too pretty for pain.
Arkadaşlar böyle oynayınca hani ekip gelmiyor ya. Bence ne yapın biliyor musun? Direkt Colt'u alın. Çünkü Colt'un bir sürü yani mermisi var. Rico'yu da tercih ederim de. Colt bence Rico'yu yeniyor. Çok elması olunca. <coughs> Şimdi birisi izliyor beni. <coughs> Ne haber?
Time for trouble.
Çarpın çubuğu. Kankim beni öldüremezsin yalnız. Çünkü ben proyum. Çünkü ben proyum. Çünkü ben proyum. Ha ha. And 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 Yüküm oldu. Yeah. Yes. Arkadaşlar 16 kupa kazanıyorum. Çok güzel değil mi? Bakın. Normalde 10 kupa kazanıyorum ama bunu alınca 6 kazanıyorum. 16 kazanıyorum. Çok güzel oluyor. Keşke bütün adamları ben avlayabilsem. 20 kupa, 30 kupa. Oğlum 5 kere öyle yapsam acayip kupa kasarım. Ay 5 kere değil, 20, 50 kere. <laughs> Yuh diyenler olur herhalde. 50 tane yaparsam dünya benim olur. Teşekkürler. Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmadım. Kekliklerin elmasını aldım.
Time for trouble.
Sizin isminiz hiçbir şey yapmayan keklik bundan sonra. Bir saniye.
Arkadaşlar bakın donmuş gibi yapacağım. Ne haber? Bu taktik çok iyi. Onu yapın. Bakın arkadaşlar sakın bunu arkadaşınıza göstermeyin. Çünkü bu benim özel bir taktiğim. Gösterirseniz bir daha video çekmem.
Too pretty for pain.
Berat Baba öldü. Arkadaşlar gelecek mi diye test ettim. Gelseydi ölürdü yani. Bir keklik daha mı alıyorum? Hayır be. Orada. Bir saniye gel bari bana öl ya. Gideceksin şimdi başkasına öleceksin. Deli misin nesin?
Hey, watch it. Check out my cut.
Ana öldürdü. <coughs> Ulan olma. 12 elma. 12. Tamam 12 değildir.
Time for trouble.
Ama ben 16 almayı daha çok severim bence. Arkadaşlar ben bu videoyu atınca direkt bu oyuna girin. Daha var herhalde zaman. Direkt bu oyuna girin, kupa kasın. Ve istediğiniz karakteri alın. Ben öneri vermiyorum. Öneri ver falan diyorsanız koltuğu seçin. Yakın karakter istiyorsanız Bull veya Daryl. Bull'la Daryl aynı olduğu için Bull olsun veya Daryl. Onu da siz karar verin bence.
Yes! Bullet storm!
Ben öldürdüm. Oy.
Not the face!
Check out my gun! <laughs> Number one!
Ne haber? Ne haber? Bence bakalım arkadaşlar kaç kupa kazandık.
Watch out, here I come.
74. Jackie çıktı. Yes be. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.